Atmacayı vurup lahana tarlasına korkuluk yaptılar. Yuvalıdere beldesinde bir haber için giden gazetecilerin yol kenarında bulunan lahana bahçesindeki korkuluk dikkatlerini çekti. Yaklaştıklarında ise korkulukta ölü bir atmaca olduğunu gördüler. Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Yuvalıdere beldesinde bir çiftçinin evinin yakınlarında bulunan lahana ekili bahçesine vurduğu sanılan bir atmacayı çarmıha benzer bir şekilde asarak korkuluk yaptı. Kanatlarının çivilendikten sonra kafasının da bağlanmış bir şekilde çarmıha asıldığını gören haberciler tesadüfen rastladıkları bu korkunç manzaranın görüntülerini çektikten sonra durumu Orman ve Su İşleri Sakarya İl Müdürlüğü'ne bildirdi. Orman ve Su İşleri İl Müdürlüğü olayla ilgili olarak araştırma başlattı. Ekipler bölgeye giderek tarla sahibini tespite çalışıyor. İl Müdürü Osman Demirel, doğada atmaca vurmanın cezasının iki bin beş yüz lira olduğunu da belirterek, ayrıca bunun korkuluk olarak kullanmasının da üzücü olduğunu, araştırmanın sürdüğünü söyledi.
Evet değerli izleyenler, konuyla ilgili olarak hemen harekete geçen biri de oldu. HAYTAP temsilcisi Ege Sakin, Orman ve Su İşleri Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bir dilekçe vermiş. Şimdi Ege Hanım telefon attığımızda. Ege Hanım, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, öncelikle bu dilekçenin e, mahiyetini ve e, talebini sizden rica edebilir miyiz?
Elbette olay bize yansıdığı anda biz Genel Müdürlüğe, Milli Parklar Doğa Koruma Genel Müdürlüğü'ne bir dilekçe yazarak olay hakkında soruşturma açılmasını, söz konusu şahsın kimlik tespitinin yapılıp hakkında gereken cezai işlemin uygulanmasını talep ettik. Bununla birlikte bölgede bu konuda vatandaşların bilinçlendirilmesine yönelik bir çalışma başlatılmasını da talep ettik. E, bu hayvanlar doğada e, tükenme tehlikesi altındalar. Avları yasak, koruma altındalar ama kağıt üzerinde koruma altına almanın hiçbir anlamı yok. Bunu faaliyete geçirmedikten sonra, aktif olarak korumadıktan sonra istediğimiz kadar koruma altında diyelim. E, bu şekilde görüntüler karşımıza çıkıyor ve gerçekten çok üzücü, çok ürkütücü görüntüler. Ee, insanlara bunu anlatmamız gerekiyor. Ki küçük kitapçıklar olabilir, broşürler olabilir. Bu konuda Orman ve Su İşleri Bakanlığı'ndan e, ortak bir çalışma e, yapma talebinde bulunduk. Biz de sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler olarak elimizden gelen desteği yapmaya hazırız. Bununla birlikte de e, diğer kurumlara da iş düşüyor. Özellikle müftülüklere yazıp biraz merhamet e, çağrısında bulunulmasını, insanların e, birazcık daha vicdanlı yaklaşmaya e, yönlendirilmesini de talep ettik. Çünkü manzara gerçekten sizin de dediğiniz gibi ürkütücüydü.
Evet Ege Hanım, tabii bu dilekçenize henüz bir cevap gelmiş olması beklenemez. Sanıyorum dün verdiniz dilekçeyi.
Dün yazdım, evet, daha dün yazdım. Henüz bir yanıt alamadık.
Ancak haberimizin içinde vardı, e, konuya ilişkin ajanstan geçen bir haberdi ve şöyle bir detaya yer vermişler. E, bunu yapan kişinin tespit edilmesine çalışıldığını söylüyorlar. Ancak zaten tarla belli ve kuvvetle muhtemel tarlanın sahibi veya bunu işleten kişi de e, belli olsa gerek.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili e, bir duyum aldınız mı bölgeden?
Bununla ilgili biz bir duyum almadık ancak kimlik tespitinin şu ana kadar yapılmış olması gerekiyordu. Çünkü orada basın mensupları var, görüntü alınıyor, görüntülerde evin olduğu yer gözüküyor. Yani birileri o adresi biliyor, oraya gittikleri zaman kimlik tespitini yapılacaklar. Tarla da orada. Sakarya olduğu belli, neresi olduğu belli. Basın mensuplarından da bu konuda bilgi alınabilir diye düşünüyorum.
Pekala. Ee, Ege Hanım, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeleriniz için ve e, hassasiyetiniz için de bu dilekçe ve sonrasındaki süreci de e, takip ediyor olacağız beraber. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Ege Sakin Haytap temsilcisi e, çarmıha gerilen, vurulduktan sonra çarmıha gerilen ve bir korkuluk olarak bir tarlada kullanılmaya başlanan atmaca ile ilgili verdiği dilekçeyi, dilekçenin detaylarını ve değerlendirmelerini bizlerle paylaştı. Yeşil Bülten devam ediyor.